Evet anacığım.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Çoluk çocuk tabii iyidir inşallah. Kendinize iyi bakın çocuğu çoluğu. Ben tek gene de pazara doğru gitmeyin. Çünkü pazar olduydu ya. O zaman ne olacak?
Annem hep diyorum ya yanında biri olsun istiyor.
Çift, çift, çift gidin.
Tek gitmeyin diyorum. Mümkünse tek gitmeyin. Ben de saç baş birbirine geçtim.
Çocuğun e, güden öyle ya, ortalık karışık. Ele oradan ağrı gördüğü adamı alıyordu hemen. Beş dakikada.
Hı.
E bir de bana, bana darılmayın ama ben sizin için konuşuyorum.
Ay. Yüzüme gözüme bakın.
Allah bir yastıkta kocasın.
Anacığım benim. Amin.
Cenab-ı Allah. Çoluğunuzu çocuğunuzu size bağışlasın. Ya, Ya Rabbi, Ya Rabbi Allah'ım.
Amin. İnşallah. Herkesinkine.
Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlara reva.
Amin yavrum amin.
E, ne yapalım biz de? Akan dere durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yüreğimde peygamber yarası, ona çare bulunur mu? İnşallah bulunur.
İnşallah yavrum Allah sağlık versin.
İnşallah. Amin.
Neyse kremler anacığıma iyi geldi. Ağrıları iyi geldi.
Ee, evet.
Geçen biri demiş ki ay gülesim de geldi. Anacığım güzel kahkahalar da atıyordu videoda diyor. Hemen hasta nasıl oldu hesabı yapmış da. E, anlıksınız düşünün.
Hmm.
Burada konuşuyoruz, gülüyoruz, ediyoruz.
Ne olacak? He, herkes.
Yaşı var müsait tabii ki hasta olur.
Evet.
İnsanlık hali şu an iyi olabilirim. Az sonra bakarsın Allah korusun hastanelik olursun. Bu belli olmuyor ki. İnsanlık bu.
E, tabii, tabii, tabii.
Ama anacığımı çok şükür ilaçla şeyler, kremler iyi geldi. Çok ağrısı vardı.
Uyuyamadım. Göğsümün altından uyuyamadım. Sancı kötü vurmuşum düştüğüm gibi. Sancı sancı kesi uyuyamayayım kalktım.
Ayağa takılıyor her yere.
Şimdi ben şimdi şuradan gideyim duruyor doğru gene.
Denge işte sorun yaşıyor.
Dengesizlik var. Öyle hemen ya bir halı takıldı ya yere <laughs> dediğim. Ne yapacaksın işte? Ne olacak? Şey yok. Vakit yok. Derman yok.
Anacığım benim.
Bugüne de çok şükür.
Çok şükür, çok şükür iyisin.
Ne, ne yapalım? Çok şükür Allah'ım.
Çok şükür iyisin. Allah'ıma şükürler olsun.
Allah'ım çoluğuma çocuğuma bağışlasın beni. Ben onlara bağışlasın.
Amin yavrum amin, amin, amin.
Onları da bağışlasın.
Ben de bugün bu güneşler beni hep şey yaptı. Aslında güneş kremi de kullanıyorum.
Yapma. Ee,
Ama nedense yüzüm gözüm böyle bir daha böyle bir bazen böyle bir atağa geçiyor yani.
çok güneşli, çok.
E, roza rahatsızlığı. Arada bir böyle bir kızarıklığımı akşam akşam. Ama çok sıcak geliyor.
Yok, boğazın altında yok.
Çok yok, bende onda yok. Dışarının e, ya ben böyle hissediyorum, nem çok herhalde.
Evet.
Nemden fazla. Annem diyor ki ben de terliyorum sırtımda.
Evet.
Ben dedim anne ben de aynıyım. Balkon falan hep açık.
Çıkarttım, hep oturdum. Söyleme kayıp gömleğle oturdum.
Yapacak bir şey yok.
Tenvarlarsa. Ne yapayım?
Olsun.
Sanki sırtıma bir sobayla oturdum.
Bugünleri de aradık biz. Çok şükür.
Evet.
Biz bugünleri de çok aradık.
Evet.
Kışı çok yaşayınca bugün hava biraz bozuktu yalnız. E, nem çoktu ama.
Evet. Evet.
Hava bayağı bir bozuktu. Yağdı yağacak dedik. Çok az bir e, çiğ sattı geçti.
Evet.
Akşam bilmiyorum artık ne olur. Yarını da bilmiyorum. Allah bilir. Hava durumları da e, istediğiniz gibi olmayabiliyor.
Tabii tabii.
Bakıyorsunuz e, orada güneş yazıyor.
Ya, ya,
Az sonra bakıyor yağmurlu.
şimdi size Esra'nın şeyini söyleyeyim. Yaktım Türkiye'sini.
Anacığım benim.
Gelemiyorum Esra'm. Yollarım çok tiken. Önüme koydular.
Şöyleydi anne. Karıştırdın. Gelemiyorum Esra'm, yolların uzak.
Heh, önüme koydular demirden tuzak.
Anacığım bakın. Unutabilir insan. Ben unutuyorum da yavrum. Aa.
Gelemiyorum Esra'm. Yollarım uzak. Önüme koymuşlar demirden tuzak.
Oy yavrum benim. Anacığım hep böyle. Evlatlarını istiyor ki hep yanımda oluversin. Ama izliyor. Dakika başı sabahtan akşama kadar ablamın eskileri de çalıyor. Yenilerini de videolarını hepsini izliyor.
Bacım bacım ta tarlalarda daha yer bırakmadı.
Çok çalışıyor, çok çalışıyor diye.
Kazıya dike dike hani çimenlerini ala, yapraklarını sağlamlarını alıp ötekilerini ata. Anam kızım diyeyim, kendin götüremiyorsun diyeyim kendi kendime. Böyle söyleyeyim mi? Ben anayım o. Sonra sayayım ona.
<laughs> Annem kendi kendine saydırıyor.
Ya Rabbi Allah'ım diyeyim. Şuna bir şey verip de dert verip de derman şey etmedi Ya Rabbi diyeyim. Derdi veren Allah'ım dermanını da ver Ya Rabbi diyeyim. Cemi cümlem dedi bize de.
Amin, amin yavrum, amin.
Çok çalışıyor, çok çalışıyor. Eskiden bizim çalıştığımız gibi çalışıyor. Vallahi bir, biz dağın odununu, gazelini hep şey yapıyorduk. Çöten kuyuduk da, da dağa. Dağa çöten yapıyordu ben beyim de. Dağda ormanımız vardı çok güzel. Onu şey yapardı. Onu, onu doldururduk, onu yapardı oraya bırakırdı. Odunlara da iki, iki düş, iki sıstı götürmede götürüyorduk odunları da. Ey Allah'ım çok şükür bugüne getirdi bize. Daima şükür.
Allah ya Rabbi Allah'ımın nesi eksik? Nesi eksik?
Doğru ya.
Kolaylık veriyor yine adama Allah'ım. Kolaylık veriyor ya Rabbim. Bu zamanlarda da dört beş tane inek vardır.
Allah sağlık versin.
Zırat ineği. Boyuna dağdan dereden atamıyordu, kapıya çıkamıyordu. Dağdan dereden yaprak kırıp yaprak yükü getirdik, odunlar getirdik. Allah epeyce bizi dağdan kurtardı şey, köyden. Çok şükür. Yatan beyime Allah Ya Rabbi şifa versin, şey versin, nur içinde nur insin, nur içinde kalsın.
Nur içinde yatırsın.
O da o, o da uğraştı, biz de uğraştık. Gelinimiz de vardı o zamanlarda. E ne yapalım? Şimdi öyle çalışmadan ekmek olmuyor. Çalışmadan köyde
Zaten köydeysen oturamazsın gibi şeyler oluyor. Yapılacak bir iş bulunuyor yani. Muhakkak bulunuyor.
bir, bir şenlik dikerdik bahçe. Akşam zaman ondan haber alırdım ben. Hoşuma çok giderdi. Ama o da akşamdan <laughs> sabah fidil, fidil verirdi. Daha o kadar güzel olurdu ki bir haftada pancarı toplar.
Maşallah.
Çiftlikte, çiftlikte de bahçede biz toplardık. Sabahtan geriye bakardık. Sanki hiç kopartılmamış. Ufallı pancar şey oluyordu ki o kadar.
Maşallah. Ay çok hoşuma gidiyor. Yani böyle bir dikmesi de var da onun da bir de böyle bir büyüdüğünü görmek.
Bulama, evet, evet. Onu gidip de bakması da var. Evet.
Gerçekten şimdi Özgür gitti köye bu akşam.
Evet. Evet.
Ee, bana diyor ki salatalıklar öyle dedi zaten.
Bir tarafta sen gidersin. Hı.
Salatalıklar o kadar güzel olmuş ki diyor.
Değil mi?
E, kalkmış diyor, bayağı bir ayağa kaldırmış yani. Ama onu şeyden aldı dikti. Eltim verdi ona.
He.
Güzel eltim vermiş. Benden sonra diktiydi o. Ben buraya geldiğimde dikildi.
Yok, bu da çalışıyor şimdi, Allah var.
Yapıyor. Şimdi yalnız şey dedi.
Sen de çalışıyorsun.
Aynen. Şey dedi yalnız. E, ben şimdi yarın diyeceğim ki annem için de hem de sizler için de o bahçeyi şöyle bir görüntülesin.
He.
Bitenleri tekrar göreyim.
Evet.
Ne haldeler biberler falan, patlıcanlar ne durumdalar.
Tabii, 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 tabii.
Bir bakayım, hoşuma gidiyor ya. İzlemesi bile çok güzel.
O, o, ne, o ne yaptı biliyor musun? Ben dedim ki ötekiler belkiler dedim. Yerim olsa dedim. Gider dedim, onu çocuklara yaptırdım dedim, dikerdim dedim. Çok benim vardı. Ama ev yaptılar o şeyini dedim.
Anacığım çok seviyor. Ha şimdi var ya evin yanında bir yer olsun ha bu haliyle dikmeye çalışır.
He, yani evet, çok seviyor bahçeyi.
Öyle de bir insan yani. Diyorum ki anne yavrum ben seni götüreceğim. Ben seni götüreceğim, sen merak etme. Bahçeyi göreceksin.
Sonra
Az daha bir yeşersin, iyice bir şey olsun.
evet.
Bakabileceğin gibi olsun. Ama annemin bahçesi süperdi ya. Her şey vardı, her şey.
Giderdim pancarlar Şimdi gibi o kadar güzel. Gidi fasulyeler döküyordu.
Fasulyelerini alıyorduk, topluyorduk.
Hele bir domates oluyordu.
Hep topluyordum. Ben çok seviyordum.
He, kıpkırmızı.
Eskiden çocukluğumda da bir tane domates ekmek arası yemeye bayılırdım. Acık zeytinyağı, maydanozu bile sizler de yapıyor musunuz onu çocukluğunuzda tabii ki bilemiyorum.
Tabii.
Ben çok severdim ekmek arası yapmayı. Maydanozu bile öylece yerdim. Çok hoşuma giderdi.
Evet, evet.
Okuldan gelirdim.
Şifa, şifa. Hepsi şifa.
Ortaokuldan o zamanlar. Bayılırdım bu bahçeye girmeye. Harikaydı yani. Anacığım da onu elleriyle gide gele oraları bir güzel.
Tabii.
Eker, biçer, takip eder.
Hele bir maydanozum oldu. Haberin yarısı kadar vardı bile.
Maşallah.
<laughs> Yolup yolup alıyordu. Burada komşu vardı bizim akrabalar. Bah derdi, bir hanım, bah maydanoz gönder derdi. Hemen yola <laughs> verirdim meleğin eline gönderirdim.
Olsun yavrum. Ben seni köye götüreceğim.
Ya, helal olsun.
Köyden de şey bakarsın. Zaten yarın da derim ki görüntü isteyeceğim.
Evet.
Oradan da onları da izlersin. Ee, marollar falan filizlenmişti. Bayağı güzel olmuştu. Marul çok çabuk oldu. Köyde de yalnız hiç marul dikmemişti herhalde eltilerim. Marul falan dikmemişlerdi. Benim gördüğümde hiç hatırlamıyorum.
Yer.
Ama pancarlar falan harika dikiyorlar. Yani hepsi var. Fasulyeler de. Kızım yine yemeyi düşünüyor mu?
O ev kimin eviydi?
Ama niye?
Ortadan yol geçiyor bembeyaz.
Ev dediğin eltile, eltimin evlerini der diyorsun. Altlı üstlü oturuyorlar ya.
Öyle mi?
Sen hangisini diyorsun?
Anne neden video çekiyor?
E, senin şenliğin,
Niye yavrum? Video çekiyorum bak.
Gece yarısı.
<laughs> Gece yarısı.
şenliğin karşısında sen sen orada dikiydin, o yanda bile ev vardı.
Videonun saati mi oluyor? Doğru, atma saati. Dik, yanındaki ev mi?
He.
E, diktiğim yanındaki ev şey bizimkiydi.
Değil mi?
Tabii. Bir de eski ev var. Önceki evleriymiş.
He.
Aynen. Önceki evleriymiş. Benim kızımın bugün aldık resimlerini.
Evet.
Mezuniyet resimlerini aldık.
He, doğru.
E, flash değil, şey, belli res videosu atıldı.
He.
Videosunu da izleriz bir güzel.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ha, söyle yavrum.
Ben öyle bir şey yapmışım ki.
He.
Nasıl söyleyeyim? Sihirli Annem sinemasına gidenler bilir. Şöyle yapanlar ışınlanıyor ya.
He.
Sihirli Annem'de.
Evet.
Ben de böyle çıkmışım.
O.
Bu nasıl yapıyorsam artık burada.
Severim ben kızımı.
<laughs> Ben bildim ben puh. Gitti.
Tabii yavrum, tabii.
Neyse yavrum, veda edelim. Bunu da kısa bir vlog olarak size göndereyim istedim.
Da, da,
Çünkü dün de atamadım ya.
ha,
E, bu ara inanın ki biraz yorgunluk mu diyeyim, halsizlik mi?
ha, dağlar başı
Çok yoruldum.
Ben de bayağı kusmaya başladım bugünler.
bıraktı.
Kusmaya başladığım için de bir şey yapamıyorum.
Dağlar başı bıraktı. Kızım beni bıraktı. Bırakırsa bıraksın. Acısı beni yaptı.
Çok şükür Allah'ıma kızım gel- geldi.
Anam yavrum.
Geldi.
Ben seni bırakır mıyım?
Geldi Allah'ım.
Ben seni bırakır mıyım? Zaten aşağıdaydım ki. Her dakika gidene kadar burada oluyordum. Gidip gelip.
Benim gözümün önünde evde yatmak.
Ay anacığım benim bir tane.
Oraya elde gelip oturuyor.
İşte. Ha, geldim. Geldim işte.
Çok şükür işte tabii.
Yanına geldim anacığımın. Daha ne olsun ki?
Evet.
Dediğim gibi bir yorgunluk, böyle bir uyku hali, iki gündür bir böyle şeydeyim yani.
Evet.
Çalışıyorum ama gelin bana söyleyin, gözler gidiyor.
Tabii.
Ayakta uyuyorum.
Tabii.
Ah şükürler olsun, bu akşam biraz daha dedim ki saat baktım yine geç oldu tabii ki. Bu vlog size bayağı bir geç gelecek. Onu geçecek hatta, on buçukta olabilir.
Evet. İnşallah.
Dedim en azından ee, ben buradayım demek istedim.
<laughs>
Yani <laughs> kapatmadım ben, hani ihmalkarlık değil de yorgunluk diyelim.
Evet.
Ay ben kimi arayacaktım? Bak Şerif ablamı arayacaktım bugün.
Ara.
Bugün dedim ki seni ben dönüp alacağım. Yok işte bak o kadar dalgınım ki yorgunluktan mı, koşturmak, böyle bir şeyim yani.
Şaşı, yorgunluk var, yorgunluk. Evet, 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 evet.
Nasıl unuttuysam. Neyse şimdi arayacağım, o beni izler zaten. Arayacağım şimdi onu. Ay nasıl unuttum onu bilmiyorum işte.
Öyle.
Sizleri öpüyoruz efendim.
Sen, siz de Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Allah sizi korusun. Cenab-ı Allah hayırlı günler nasip etsin.
Hayırlı hafta sonlarınız olsun.
Allah hastalara şifa versin.
Dertlere de var evet.
Dertlere deva versin Cenab-ı Allah.
Kimseye bugünler atmasın.
Amin, amin.
Her gününüz bir önceki günden daha güzel olsun.
Evet, amin.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Ay, iyi akşamlar. Azıcık dur. Kızımın kanalında ayrılmayın. Size rica ediyorum. Allah'ım sizi ayırmasın kızımın kanalından.
Ay canımsın. Allah razı olsun acım.
Ayırmasın. Hadi, hadi.
Tam vlogumu bitiriyordum. Şey geldi, Ebru Gündeş'in Ölümsüz Aşklar vardı, aklıma takıldı. Size onu bir okuyayım. İnşallah beğenirsiniz. Bu gül bahçesinde kaç günlük ömrün var? Koca hayat dediğin şöyle bir an kadar. Nice sultanlar orada, kara toprak altında. Sana mı kalacak dünya? Ölüme gülen de çok, ölüme söven de çok. Bunu tatmayan yok. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Bu gül bahçesinde Kaç günlük ömrün var? Koca hayat dediğin şöyle bir an kadar. Nice sultanlar orada, kara toprak altında, sana mı kalacak dünya?
Bu senin değil mi? Vereyim mi?
Ölüme söven de çok, ölüme gülen de çok, bunu tatmayan yok. Ölümsüz aşklar var da, ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da, ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Gerçekten doğru. Ölüm bir tek yaşlıya gelmiyor, ihtiyara gelmiyor. Allah gecinden versin. Hele şu ara bakıyoruz hep gençler. Allah'ım herkese ya Rabbim sağlıklı ömür versin. Ölümün bile hayırlısını versin arkadaşlar. Aklıma nedense bu şarkı takıldı. Biraz da şöyle diyeyim ben size. E, çevremde gördüklerim, işte sevdiğimiz bir dede biliyorsunuz rahmetli oldu. Böyle şeyler aklına gelince insana bakıyorsun ki ihtiyar ölüyor da genç ölmüyor mu diyorsun. Genç de gidiyor. Allah rahmet eylesin herkese. En çok şeye de üzüldüm. E, bu Manisa Belediyesi'nin e, tanımadığım insan, hem de tanımadığım belediye başkanı. Ona o kadar üzüldüm ki sanki tanıyormuşum gibi. Neden hani iyi insanlar neden erken gider? İşte Allah'ın takdiri ilahisi. Allah hepsini nur içinde yatırsın. Üzüldüm yani. Benim yapım işte bu. Tanıyayım tanımayayım. Orada bir gördüm ya. Daha genç yaşta bir de böyle bir içten insanlara yakın, halkına yakın bir insan. Ne diyelim? Onun da demek ki ömrü o kadarmış diyelim ancak. Ölenlerimize gelsin işte. Genelde de bazı insanlar da şöyle sanki hiç ölmeyecek gibi yaşayanlar var ya. Onlara da gelsin. Çünkü genci yaşlısı yok. Ölümün genci yaşlısı yok. Hayırlısı olsun. Her şeyin Allah'ım hayırlısını versin. Hepimizin Allah yardımcısı olsun. Sağlıklı uzun ömürler versin. Allah'a emanet olun. Tekrar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.